Program yaptım gidilmediğine dair. Bir tanesine de astronot geldi bizzat İzmir'dekine. <laughs> Yani astronot dediğim yani sonra işte daha o, o zaman da söyledim bir e, tıp insanı ve o da uzay, uzaya çıkmış sadece, o da gitmemiş mesela. Yani bir e, belki
Buyurun.
Evet. Şimdi tam bir yıl sonra iki bin yirmi ikinin Ekim ayında bu Babala diye bir, e, internet YouTube kanalı. Bayağı bir abonesi de var. Burada çok enteresan bir şey var. Ee, bir sürü kelli felli insanı toplamışlar ve bir yasa üzerine konuşuyorlar aslında. Onun yorumunu bittiği zaman yapacağım ama bu yasanın içeriğini insanlara tanıtmalarını dikkatli dinleyin. Tabi burada yine düz dünya, aşı falan bir şeyler bahsedecek Okan abimiz. Yüreğine sağlık diyorum ben şimdiden.
örnekleme de gerekebilir.